Mareşal Fevzi ÇAKMAK. Cumhuriyet'in iki mareşalinden biri ve Kurtuluş Savaşı komutanlarından olan Mustafa Fevzi Çakmak, 1876'da İstanbul'da Çakmakoğullarından Topçu Albayı Ali Sırrı Bey ile Varnalı Müftü Hacı Bekir Efendi'nin kızı Hasene Hanım'ın oğlu olarak dünyaya geldi. İlk olarak Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gönderilen Fevzi Çakmak, bir yıl sonra İstanbul'a dönüp eğitimine Soğukçeşme Askeri Rüştiyesi'nde devam etti ve 1890 yılında girdiği Kuleli Askeri Lisesi'ni 1893 yılında bitirdi. Genelkurmay'da Erkan-ı Harp Yüzbaşısı olarak 3 ay görev yaptıktan sonra 11 Nisan 1899'da Kosova'ya bağlı Metroviçe kasabasında bulunan Nizamiye Tümeni Kurmaylığı görevine getirildi. Vazifeye bağlılığı ve başarıları nedeniyle 1901'de kıdemli yüzbaşı, 1902'de binbaşı, 1906'da yarbay, 1907'de albay rütbelerini kazandı. 1909'da Osmanlı ordusunda rütbeleri yeniden düzenleyen kanun gereğince rütbesi tekrar binbaşılığa dönüştürüldü. İkinci defa 19 Ağustos 1909'da Kurmay Binbaşı, 29 Eylül 1910'da Kurmay Yarbay, 24 Kasım 1913'te ise Kurmay Albaylığa yükseldi. Balkan Savaşı'nda aktif görev aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Muharebelerine katıldı. Mustafa Kemal'le yolları ilk olarak Çanakkale'de kesişti. 1915'te Tümgeneral, 1918'de Korgeneral rütbesini aldı. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasının ardından 24 Aralık 1918'de Genelkurmay Başkanlığı'na, 14 Mayıs 1919'da 1. Ordu Kıtaatı Müfettişliğine tayin edildi. 3 Şubat 1920'de Harbiye Nazırlığı'na getirildi. Ancak İstanbul'un 16 Mart 1920'de işgali üzerine 8 Nisan 1920'de Damat Ferit kabinesi oluşmadan Harbiye Nazırlığı'ndan istifa edip Anadolu'ya geçme kararı aldı. Zorlu bir yolculuğun ardından 27 Nisan'da Ankara'ya geldi. İstasyonda Mustafa Kemal Paşa bir kısım bakan ve milletvekilleri tarafından karşılandı. İlk meclise Kozan milletvekili olarak girdi. Mecliste yapılan icra vekilleri heyeti Bakanlar Kurulu seçiminde Milli Savunma Bakanlığı'na seçildi. İcra Vekilleri Heyeti Başkanı olarak 1 Temmuz 1920'de Türk milletine ve dünyaya bir bildiri yayınladı. Bildiride yaşamak isteyen milletimizin isteği basit bir kelimenin içinde ve meşrudur. İstiklal diyordu. Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki rolü önemliydi. Genelkurmay Başkanı olarak Büyük Taarruz'un askeri planlarını hazırladı. Büyük Zafer'den sonra rütbesi istisnai bir rütbe olan Mareşalliğe yükseltildi. 1923'te Milli Mücadele döneminde cephedeki ve meclisteki hizmetleri nedeniyle kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası'yla ödüllendirildi. Askeri görevi bulunan milletvekilleri hakkında alınan karar üzerine 31 Ekim 1924'te askerlik görevini siyasete tercih ederek Kozan milletvekilliğinden istifa etti.
Genelkurmay Başkanlığından 1944 yılında yaş haddinden emekliye ayrıldı. Emekli olduktan sonra siyasi hayatına Demokrat Parti listesinden bağımsız olarak İstanbul Milletvekili seçilerek devam etti. 2 yıl kadar Demokrat Parti saflarında siyasi yaşamını sürdürdü. 12 Ağustos 1948'de ise Millet Partisi kurucuları arasında yer aldı. Fevzi Çakmak'a şeker hastalığı teşhisi konmuştu. Zamanla hastalık ilerledi ve 10 Nisan 1950'de İstanbul'da vefat etti. Cenazesi İstanbul halkının katıldığı büyük bir törenle Eyüp Mezarlığı'nda toprağa verildi. Fevzi Çakmak yaşamının yarısından fazlasını savaş meydanlarında geçirdi. Her şeyden önce bir askerdi. Milli mücadelenin hemen başında Mustafa Kemal Paşa ile birlikte hakkında idam kararı çıkarılanlardan biri de oydu. Cebinde idam fermanıyla Anadolu'daki mücadelede yerini aldı. Vatandan başka sevgili bilmeyen nesildendi. Atatürk Araştırma Merkezi.